Aslında zor bir konu ya. Yani kime sorsan her kafadan bir ses çıkacak bir konu yani. Yani eski sevgiliye dönülür mü?
Kesinlikle.
Yani bakalım döner, dönen, dönenler dönerim diyenler el kaldır. Yoksa bir kere denedim bir kere olmaz diyen. Önce dönerim diyenler el kaldırsın. Dönmem diyenler. Evet. Böylece kimlerin eski sevgilisi olduğunu da buradan hepimiz görmüş olduk. Abi zor iş yani eski sevgiliye dönme işi. Yani şimdi evlisiniz siz cevap veremezsiniz de. Yani döner misin? Sen de cevap veremezsin.
<laughs> Ben kaçtım.
Alişan da o tarafa döndü.
<laughs>
Evet, bugünkü konuklarımız da sohbetimiz buraya kadardı. Güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Hiç bu konulara giremiyoruz, ne acayip bir şey. Abi tamam, sizin daha yeni başladı. Ya, konuşsam bir sıkıntı olmaz. Eski sevgiliye dönmek kolay mıdır değil midir?
Mümkün değil.
İmkansız diyorsun. Neden? Denenmiş bir daha, yani denediğimiz şey bir daha zor mu?
Hani bir kere dönersin, iki kere dönersin de üçüncü kez artık.
Evet.
Bizim kaçtı?
Yani hani
altmış üç.
Yani zaten.
mutlaka ayrılıp barışan tekrar vardır. İllaki vardır.
Biz altmış üçü denedik Tolga'yla.
Evet, e, filmde altmış üç kere bu, e, ayrılıp barışıyorlar.
Maşallah.
Evet.
Aslında ilişki bunun üzerine kurulu.
Yoksa altmış sekiz mi?
Tamam.
Siz aslında berabersiniz yani, sadece arada sadece arada şey yapıyorsunuz.
<laughs> Sadece küsüyorlar o kadar.
Eski sevgiliye döner misin Ayşe Hatun? Ne, diyor, ne diyorsun o konuyla ilgili?
Yani çoğunluğa uyuyorum.
Dönme.
Harika.
Bravo.
Eğer uyuyorsan çoğunluğa. E bundan sonra Ayşe Hatun'a sorularımızı çoğunluğa uyuyor musun, uyumuyor musun e, şeklinde. Ne diyeceksin filmle ilgili?
Ee, çok güzel bir film olduğunu düşünüyorum ben. Ee, yönetmenimiz de keza öyle çok çalışmak istediğim çok genç bir yönetmendi Emir Halilzade. Onunla beraber bir gecede geçen bir hikayeydi. O ilginç geldi. Bir de kış atmosferinde ilk defa bir sinema filminde
Evet, kışın bayağı sağlam bir havada çekilmiş yani.
güzel oldu ve hep gece <laughs> sahneleri vardı.
En, en çok kar yağdığı dönemde herhalde.
Biraz evet. Ee, bir öyle bir durum oldu.
Aman kardeşim sen hastalanma da. Çünkü çünkü Tolga'nın en son geldiği programlardan bir tanesinde arkadaş kendisi bayağı bir rahatsızdı belli bölgelerinden. Ee, ne otursa oturabildi, ne kalksa kalkabildi. Abi ne programdı o ya, vallahi.
İnanılmaz ya.
Benim hayatımda yaptığım en güzel beyaz şovdan. Alişan sen ona denk geldin mi ya?
Yok.
Abi ben ben bak bir gülme krizi geldi.
Zulüm.
Biz hayatımızda bu kadar böyle gülmedik ya.
Hakikaten ya. Hakikaten ama. Ya bir beş dakika falan kesintisiz yayında gülündü abi. E, inanılmaz.
Evet, hiç gerçekten hiç
Gerçekten mi?
Hepimiz güldük yani.
sohbet yok yani. Ve Kanal D o kısmın parasını benden kesti.
Yoktu.
Konuşmadım diye, sadece güldün diye.
Yani.
Geçti değil mi şimdi bir şey yok.
<laughs> <laughs> Açmayalım ama o konuları, boş ver.
<laughs> Açmayacağım, açmayacağım. Açmayacağım, açmayacağım. Eski Sevgili filmine dediğimiz gibi eski eski sevgilisi olanlar, dönmek isteyenler, <laughs> yolunu arayanlar, bahane bulmaya çalışanlar gitsin, izlesin diyoruz. Çünkü aramızda, bizim şimdi programlarımızda hayal konuklarımız var. Ee, o konuklardan bir tanesi eski sevgilisine dönmek istiyor. Daha doğrusu eski sevgilisi değil herhalde. Durum biraz karışık. Beş sene mi beraberlermiş falan filan. Neyse almayalım onu. Boş ver ya, devam edelim buradan. <laughs> Gel gel. Gel bir anlat derdini gel. Bir alkışlarla alalım. Ne haber? Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol abim, ben de iyiyim abim benim.
Sizi gördük ya.
Allah Allah. Gel. Asıl isim neydi?
Mustafa Durna abi.
Mustafa Durna.
Durna. Evet.
Peki Mustafa'cığım. Ee, nedir olay abi? Bize başvuruda bulunmuşsun.
Ya ayrıldık. Ben de bir şiir yazmıştım. Onu okumak istiyordum.
Bir dakika, kaç sene, ne kadar zaman beraberdiniz?
Beş yıl falan.
Beş yıl beraberdiniz.
Evet.
Beş yıl sonra o mu ayrılmak istedi?
Hı hı. Evet. O ayrıldı.
Ayrılırken de bir şey söylemiş sana. Niye ayrılıyorsun?
Şey, e, ben sormuştum niye ayrılıyorsun diye. Hani işte seviyordum falan, şaka yapmıştım dedi. Beş yıl şaka yapmış abi.
Ne?
İlginç.
Buna sana bir şey söyleyeyim, senin şarkılar da yetmez buna.
İlginç. Vallahi ilginç.
Vallahi yetmez yani.
Beş yıldır kız peki belki evlenmiştir şimdi, bir şey olmuştur.
Yok, şu an o da başkasına aşıktı. O da şimdi onun acısını çekiyor. <laughs> O da onu terk etti.
O da ona şaka yaptı.
Bence hepiniz öbür adama... <laughs>
Beş yıl şaka ha.
Evet.
Enteresan bir mizah anlayışı varmış gerçekten. <laughs> Sen şu anda yani ona geri mi dönmek istiyorsun? Öyle bir şey mi var?
Yok abi.
E yoksa niye geldin? E? Şiiri... Ha sen, sen, ha, sen diyorsun ki ben şiiri okuyayım, ona gitmezse bile gelen birileri olursa diye.
Yok. <laughs>
Ben şiiri ortaya salayım, kim gelirse diyorsun ya.
Yok, hani şiir yazmıştım. Hem sizi görmek hem de e, şey, zaten uzaktan gelmiyorum abi, yakından.
Nereden geliyorsun?
Burada Göztepe'de oturuyorum yani. Üst taraftayım.
Bağcılar'ın üstünde.
Bu stüdyonun üst tarafında hemen abi. Gerçek.
Oğlum sen niye burada oturuyorsun da niye evinde okumuyorsun şiiri gelip bizim burada? Hem yani şiirin gideceği bir yerde yok. Oku bakalım şiirini. Peki, merak ettim.
Anlamadım değil mi?
Ezberinde de yok. Ver.
Abi heyecanlandım. Abi yazım çekiyor.
Hah.
Çocukken diz boyu kar yağ... <laughs> Çocukken diz boyu...
Ben bir şey söyleyeyim, beş sene iyi idare etmiş seni. Gerçekten. Vallahi iyi yani. Bence hiç sıkıntı yok. Abi yazılanı okuyamıyor. Biz önce ezberinde var mı acaba dedik, onun olmadığını anladık. Ama zaten bu yazının da okunması. Peki gel. Oku.
Çocukken diz boyu kar yağdığı zaman sobanın küllerini dökmeye giderdik ya. İşte o külleri dökerken savrulurdu bembeyaz karların üzerine. Benim kalbim de tıpkı o kar gibi bembeyaz, tertemizdi. Ve sen geldin küllerini savurdun kalbime. Artık ne beyaz kadar temiz ne de siyah kadar kötü kalabildim. Ama şunu bil ki savurduğun kül bir tek sevgime engel olamadı.
Vallahi güzel.
Abi adamın yaptığı hareketi gördün mü? Elimi öptü, başına koydu. Yani özür dilerim, biraz önce de sıvadın yani şimdi üzerine. Ha, yani harika iş yaptın ya. Mükemmel oldu yani. Allah Allah. O Beyaz Show tarihinde ilk defa elim öpülüyor. Buraları kesin. Vallahi kesin. Şiiri de kesin, bu adamı komple kesin yani. Bu kısım, şu kısım bitsin gitsin yani. Teşekkür ederim. Geldiğin için son bir kısmetlerim vardı, onları da kapattın zaten. Allah Allah. Etki... <laughs> Şiirle kız tavlanır mı abi? Ta- yani kızlar hala şiire şey yapıyor mu acaba? Yani şiir oku... Ha? Şiir okusak etkilenir misiniz?
Yemek yapsan?
E bizim bu erkeklerin durumu ne? Herkes gelen giden şiir okuyor arkadaş burada ya. Etkilenir misin şiirden, güzel bir şiirden? Sana yazılmış bir şiirden.
Evet.
Etkilenirsin.
Etkilenir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.